Sevgili öğrenciler, bugün size valens elektron çiftlerinin birbirini itmesi kuramını anlatacağım. Valens elektron çiftlerinin birbirini itmesi kuramı. Lewis nokta kuramı, moleküllerin iki boyutlu olarak açık yapılarının belirlenmesini sağlayan ilk metottur. Daha sonra ortaya atılan valens elektron çiftlerinin birbirini itmesi kuramı ile moleküllerin açık yapıları üç boyutlu ve açılı olarak belirlenebilmektedir. Bu kurama göre merkez atom etrafındaki bağ ve bağ yapmayan elektronlar eksi yüklü olduklarından birbirlerinden en uzak olacak şekilde belli açılarla yönelirler. Bu şekilde moleküllerin üç boyutlu geometrik şekli ortaya çıkar. Geometrik yapılar genellikle çizgisel, üçgen, üçgen bipiramit, kare, dikdörtgen, tetrahedral ve oktahedral şeklindedirler. Moleküllerin merkez atom etrafındaki bağ yapmayan elektronlar merkez atoma daha yakın olduklarından diğer bağ elektronlarını daha fazla iterler. Bu durumda moleküllerdeki atomlar arası açılar daralır. Ancak moleküllerin geometrik yapılarının gösteriminde bağ yapmayan elektronlar dikkate alınmazlar. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.